Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Aslan burçları için de öyle. Aslan ve yükselen burcu aslan olan arkadaşlarım için kapattım. Evet, umarım iyisinizdir. Bu arada kanalıma abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ee, beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarsanız sevinirim. Hype'lamanızı isterim tabii ki. Şimdiden çok teşekkür ediyorum sevgili aslanlar. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor olacak. Umarım iyisinizdir. Güzel bir hafta olsun. Aile konularınız gündeminizde olma ihtimali fazla. Yani aile konularıyla uğraşabilirsiniz. Aile, çocuk, eş, anne, baba konuları, onların belki sağlıklarıyla ilgili konular ya da onlara bakma, onların bir takım operasyonları olabilir. Bir de otorite figürleriyle ilgili, yani böyle bu işte aile büyüğü aslında otorite o anlamda da olabilir. Ya da işte patron, bu konularla ilgili e, hareketlilik olabilir hayatınızda. E, bazılarınızda şu var, e, böyle e, yani güzel bir şeyler yapmaya başladıysanız ya da güzel gelişmeler olduysa sanki bunu onun üstüne katarak katarak devam edeceksiniz. Ama ya da şöyle bir şey, çabalayıp bir şeyler için uğraşan aslanlar için e, ilerlemeler böyle e, katarak böyle yaptığınız şey neyse devam edeceksiniz. Yani böyle bir artış, bir güzellik olacak. Ama tabii ki hiçbir şey yapmayan o aslanlar için geçerli değil bu. Sanki böyle bir başlangıç yapılmış da üstüne konarak konarak böyle orada bir hızlanma olabilir. Güzel bir gelişme var hayatınızda. Ama e, başlayan ve e, çabalayan aslanlar için söylüyorum bunu. Ani bir yol yapacaksınız. Ani bir haber duyabilirsiniz. O haberle yola çıkabilirsiniz. Ani, ani bir gelişme olacak hayatınızda. İşte ne bileyim, e, işte şurada oturuyorsunuz, e, aileniz başka yerde oturuyor. O, onlardan telefon git, onların yanına gitmek olabilir. E, ya da işte ne bileyim e, patron olabilir. İşte patronunuzdan telefon gelir. İzinlisinizdir, pat diye gidebilirsiniz. Mesela öyle bir şey de olabilir. Bir araba gündeminizde var. Arabanız varsa arabayla bir yolculuk, araba değiştirmek veya araba almak olabilir. Böyle güzel, çok güzel, şık bir araba çıkmış burada. Ee, ve bu arabayla eğer varsa bir yolculuk yapabilirsiniz. Ee, Sanki bir düzen gelecek hayatınıza. Eğer bir düzen yoksa, yani böyle e, sanki böyle bir ya ben bir düzen istiyorum diyen bir aslansanız e, o düzen hayatınıza geliyor. Belki bekarsınız, evlenmek isteyebilirsiniz. Yani o istek olabilir. Ya da biriyle karşılaşıp evlenebilirsiniz. Böyle o düzene girebilirsiniz. Hayatınızda böyle bir istek var. Yani ya da böyle bir orada çalışıyorsunuz, bir orada çalışıyorsunuz. Yok ya ben artık böyle düzgün bir yerde çalışmalıyım diyeceksiniz. Yani o, o, o anlamda da bir düzen. Yani her konuda olabilir. Bir düzen arayışınız var içinizde. Aile kurmak da olabilir bu. Evli olanlar sanki ilişkileriyle problem yaşıyor olabilir mi? Böyle bir şey varsa düzeltebilirsiniz bakın. Bu da olabilir. Hani böyle biraz kırgınlık var aramızda, limoniyiz diyen arkadaşlar sanki böyle düzeltebilir. Hani böyle bayağı bir o raddeye geldiyseniz de böyle yavaş yavaş böyle düzene girebilir hayatınızdaki bazı şeyler. E, işte ayrılmışsınızdır. İşte evlilik falan, aman ikinci evlilik falan uğraşamam diyen bir aslan burcu olarak bile artık böyle yok evlenmeliyim diyebilirsiniz. Yani böyle bir istek var aslında içinizde. Ee, bir e, ektiğiniz bir şeyi biçmeye başlayacaksınız. Karşılığını alacaksınız. Yani bu şu, ben buraya yatırım yaptım, bunun karşılığını alıyorsunuz. İşte ben e, ne bileyim çocuğunuzu e, fedakarlıkla okutmuşsunuz, bir şey yapmışsınızdır, onu yapmışsınızdır. Çocuğunuz iyi bir yere gelir, onun ödülü olur. Yani e, burada bir e, çabaladığınız bir şey, gerçekten böyle elinizi taşın altına koyduğunuz bir durumda, sorumluluk aldığınız bir konuda ya da çalışıyor, çalışıyordunuz, bir şey başlangıç yaptınız, canhıraş çalışıyordunuz, onun karşılığını alabilirsiniz. Yani bir e, uğraştığınız bir konu da olabilir. İşte bir davanız var, bununla ilgili de olabilir. Bir kazanç elde edeceksiniz açıkçası. A, S, Y, A, Ş, Y isimleri olan birinden haber alıyorsunuz. Y, A, S de olabilir. Mide problemleri yaşıyor musunuz? Ya da mide ile ilgili bir takım rahatsızlıklarınız olabilir. Stres yapıyor olabilirsiniz. Midenize vuruyor olabilir. Ya da böyle spazm gibi bir şey olabilir. Yani burada birazcık böyle e, sağlıkla ilgili bir şey hissediyor olabilirsiniz. Ya da soğuk algınlığı durumu olabilir.
Ay çok güzel bir bebek, bir bebeğin dünyaya gelmesi, hamile biri varsa doğum yapması ya da işte hamile haberi almanız, e, böyle e, iyi bir e, böyle e, ilerleyen zamanlarda böyle güzel bir bebeğin dünyaya gelmesi gibi bir şey var. Yani burada bir e, bu kimse şanslı yani ya da şansıyla doğan bir bebek olabilir. Olma ihtimali fazla gibi. E, diş problemleri yaşayabilirsiniz. Dişlere dikkat etmek lazım. Dişle ilgili konular var. E, şu dönemde ne var sizde biliyor musunuz? Evinizle uğraşmıyorsunuz da ya da evle ilgili şeyde hep dışarıda mısınız? Hep başkalarının hayatıyla mı ilgilenmek zorunda kalıyorsunuz? Hep birinin hanesine mi gidip gidip geliyorsunuz? Atıyorum evde geçirmiyorsunuz ya işte ne bileyim aileniz evlisiniz, e, ailenizin yanına gitmek zorundasınız. Bir şey var ama gidiyorsunuz, orada vakit geçiriyorsunuz. Gitmek zorundasınız ya da başka bir şey. Yani evinizde çok olmuyorsunuz gibi. Çalışsanız da olmuyorsunuz. Mesela geç saatte gidiyor olabilirsiniz ama başka bir yerde geçirilen bir zaman var. Belki de çalışma hayatınız böyle geç saatlere kadar mı devam ediyor? Yani böyle evde sanki vakit geçirilmiyormuş gibi. Ama burada bir sebep var. Yani bu dışarıda vakit geçirmek, eğlenmek gibi düşünmeyin bunu. Hani işte her akşam şuradayım falan, eğleniyorum, lay lay lom gibi değil. Orada bir şey var. Bir, bir uğraş var, biriyle ilgilenmek var, bir iş var. Ee, ya da işte ne bileyim geç saatte belki işten çıkıyorsunuz, evinize geç saatte dönüyorsunuz. Bu da olabilir. Bu dönem yoğunluğunuz olabilir. Burada e, sanki böyle e, sanki böyle evinizin dışında daha çok zaman geçiriyormuşsunuz gibi, normalden daha fazla. Yani ne bileyim bir e, rahatsızlığı vardır aile büyüğünüzün. E, iş çıkışı ona gidersiniz, onun yanına olursunuz, vakit geçirirsiniz, evinize geç gidersiniz. Yani böyle düşünün. Hani normal ben her, hep şu saatte evde olan biriydim, şimdi olmuyor gibi düşünün yani. Bir şey var, bir meşguliyet, bir uğraş, bir e, ziyaret gibi bir şey de olabilir bu. Evet, e, koşturmanız var. Yani orada bir koşturma var. Hanenizin dışında olan bir durum.
Biri var mı böyle bir destekle yürüyor? Bir asası mı var? Bir elinde bir şey mi var? Yürümede mi zorluk çekiyor? Sanki böyle bir böyle birisi varmış gibi. Sevgili aslanlar. Bunun, böyle biriyle e, bir görüşme mi var? Onunla mı ilgileniyorsunuz bilmiyorum. Yani ya da böyle bir şey tutunmak zorunda olan biri gibi düşünün. Ya da işte ne bileyim ayağıyla ilgili bir problemi var. Belki yani böyle düşmüş olan biri olabilir. Hani böyle bir ufak bir aksilik yaşamış olan birisi olabilir. Evet, e, biraz galiba sorumluluğunuz fazla olacak, koşturmanız fazla olacak, birazcık yoğunluk varmış gibi hanenizin dışıyla ilgileneceksiniz. Dışındaki kişiler ve dışındaki olaylar olabilir sevgili aslanlar. E, evet, inşallah <laughs> güzel bir hafta olsun. Başka bir şey söyleyemiyorum. Güzel bir hafta olsun. Güzellikler sizinle olsun. Hoşça kalın.